Kerem.
Ha.
Ya ben senden bir şey isteyeceğim ama biraz çekiniyorum.
Söyle.
Bana biraz borç para verir misin?
Ayıpsın, veririm tabii de ne oldu?
Alyans alacağım. Yani sizin aldığınız pahalı olduğu için benim param yetmiyor.
Tabii ki para veririm, sorun değil de sen niye bu kadar çok taktın bu alyans meselesine?
Ya şimdi alyans varken rahat ediyordum ama alyansı çıkartınca böyle birden herkes salça olmaya başladı.
He, anladım. Alyansı bir çıkarıyorsun, hop bütün İtalyan erkekleri kuyruğa giriyor senin için.
Ne ya? Kimse bana bakamaz mı?
Bakar tabii, bakar da işte senin anladığın tarzda değil belki.
Neden peki?
Şimdi senin bir kiç tarzın var ya, insanlarda bir pastoral piyes izliyor izlenimi uyandırabilir o yüzden.
Herkes sana aşık değil mi? Bütün kadınlar sana aşık, herkes bir tek sana aşık olabilir.
Şimdi o konuya da gelecektim. Senin duygularınla ilgili. Eğer sana yanlış bir izlenime kapılacak bir harekette bulunduysam, etkilenme, elektriklenme sebep olacak bir şey yaptıysam inan bilinçli yaptığım bir şey değil.
Ne bir boş boş konuşma, çekil git ya. İyi ki bir yardım istedim, iki kamyon laf işittim gıcık.
Ayşe hoş geldin. Biraz konuşabilir miyiz seninle?
Zorunda mıyım?
Senin iyiliğin için aslında. Lütfen oturur musun? Lütfen gel otur.
Allah Allah. Benim iyiliğim için.
Hı hı. Nereden başlayayım? Bu benim için aslında ortaokulda başladı. O zamanlar basketbol takımının kaptanıyken başıma çok gelirdi.
Ya bu uzun boylu olup aklı kısalık durumu mu acaba?
Ne diyeceğimi çok iyi biliyorsun aslında. Nereye geleceğimi çok iyi anladın.
Ay Kerem hiçbir şey anlamadım ya. Ne diyorsun?
Ayşe inkar etme, uzun vadede daha kötü olur senin için.
Kerem hiçbir şey inkar etmedim diyorum. Anlamadım. Söyler misin bir düzgünce ne?
Diyorum ki bana karşı olan duygularım benim için yeni bir şey değil. Hatta nadir de değil. Hatta o kadar çoklar ki arkamdan ağlayanları ben bir araya getirsem çıkan seslerle desibel rekoru kırarım Ayşe. Ben bunu biliyorum.
Kerem, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Acaba beyninin çalışmamasına sebep olan kötü bir alışkanlığın falan var mıdır? Yani eğer böyle bir şey varsa bak benimle paylaşabilirsin, bana anlatabilirsin. Ben sana destek olurum. Hayatta her şeyin bir tedavisi var.
Kızım ben senin için konuşuyorum. Bana daha fazla aşık olma diyorum. Seni üzerim diyorum. Benim tabiatım böyle. Bak sana bir tavsiye.
Ha.
Bu bana karşı olan duygularınla ne kadar erken yüzleşirsen o kadar iyi olur. Bana daha fazla bağlanırsan çekeceğin acı o kadar büyür. Ben bunları çok yaşadım. Dinle beni. Ayşe ben seni düşünüyorum.
Kerem nefes alamıyorum. Çok acı. Ay kalbim parçalanmış. Paramparça ettin kalbimi Kerem. Ay dayanamıyorum. Zevzek ya.
Sen kaç gündür o sahte evliliğin yüzüğünün peşindesin. Ceyda'yı kıskanıyorsun, kahveme şap atıyorsun. Bir de gelmiş benim yatağımda uyumak için sürekli ısrar ediyorsun. Kızım ben bu numaraları yemem. Ha. Sen kimle dans ediyorsun? İnkar et. Aa inkar, inkar. Sen inkar et daha. Bu da belirti. İnkar ediyor.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?